Birinci soruda ki uzunlukları tam sayı olan fayanslar verilmiş arkadaşlar. Boyutları da aynı. Şu alt taraf dört parça, üst taraf beş parça. dört ile beş kimde eşitlenir arkadaşlar? yirmide. Yani buralara en az yirmi verebiliriz. O zaman buranın yirmi olması için kaç kaç olması lazım buraların? beş, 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 beş. Buraların dört, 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 dört olması lazım. Yani fayansımızın uzun kenarı beş, kısa kenarı neymiş arkadaşlar? dörtmüş. Bize ne istiyor? A ile B arasındaki mesafe istiyor. Yani şunu istiyor arkadaşlar. Bakın. Şurası kaç oldu? dokuz. Burası kaç oldu? on iki. dokuz, on iki, on beş santimdir. Bir A noktasından birbirlerine dik doğrultuda Zeynep ile Zeki gidiyorlarmış arkadaşlar. Şurası o A noktası olsun. Dik doğrultuda gidiyorlar. Şöyle şu Zeynep'in gittiği olsun arkadaşlar. iki birim. Burada Zeynep var şu anda. Zeki de kök on iki birim. Şöyle kök on iki ve birbirlerine dikler. Zeki de burada. Şimdi duruyorlar. Zeki bulunduğu noktadan, yani şu noktadan kaç derece dönmeli ki, şu doğrultusu böyleydi. Dönecek ve kaç metre ilerlerse Zeynep'le tekrar buluşur. Yani hem dönecek böyle hem de ilerleyecek döndükten sonra ve Zeynep'le buluşacak. Bizden şu kırmızı çizgiyi soruyor arkadaşlar. Şimdi hipotenüs işlemi yapılırsa bu uzunluk bulunacak. Nedir? X kare eşittir ikinin karesi artı kök on ikinin karesi. X kare eşittir dört artı on iki. X kare on altı. X neymiş? dörtmüş. Bir kere dört birim gidecek kesin. Şu açıyı bulmamız lazım. Bakın bu açı otuz derecedir. Neye? dördün yarısı olmuş. otuz altmış doksan üçgeni bu. O zaman burası yüz elli derecedir. Yani Zeki doğrultusundan yüz elli derece dönmeli ve dört birim gitmelidir. D şıkkı. Üçüncü soruda mavi çubukla kırmızı çubuk arasındaki açı, şu açı neymiş? otuz dereceymiş.
Mavi çubuğun uzunluğu on santimmiş arkadaşlar. Yeşil çubuğun uzunluğunun da iki katıymış bu. Yani o zaman beş santimdir burası. Kırmızı çubukla yeşil çubuk doğrusal ve siyah çubuğa dik durumlularmış. Yani şurası da doksan dereceymiş. Bunları soruda söylemiş. Buna göre turuncu çubuk x'i soruyor. O zaman otuzun karşısı neydi? beşti. beş, beş ne demek? kırk beş, kırk beş üçgeni demek arkadaşlar buralar. O zaman beş kök iki bulunur. beş kök iki şıklarda yok. beşi nasıl içeri alıyoruz arkadaşlar? Karesini alarak içeri alıyoruz. O da nedir? Kök elli bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda üç tane kare verilmiş arkadaşlar. Karenin e, alanı verilmişse kenarları nasıl bulunuyor? Karekökü alınarak bulunuyor. Yani A ise burası kenarı kök A'dır. Her kenarı. O zaman şurası kök A. O zaman şurası kök B. Şurası da kök C. Buna göre bakacak olursak hipotenüs formülünü kullanalım burada. Hipotenüsümüz kök C. Kök C'nin karesi kök A'nın karesi artı kök B'nin karesidir. Kare ile karekökler gidiyor arkadaşlar. Burada C kalıyor. Burada A, burada da B kalıyor. C'miz A artı B'ye eşitmiş. Birinci öncül doğru. İkinci öncül bu yanlış. Yani doğrusu garanti değil arkadaşlar. A çarpı B C olamayabilir. Burada yalnız bir olduğu gözüküyor cevap arkadaşlar. Uzunluğu üç yüz kırk santim olan bir direk fırtına nedeniyle tam ortasından kırılmış arkadaşlar. O zaman şuraları yüz yetmiş yüz yetmiştir. Tam ortasından üç yüz kırkın yarısı. Ucu da şu köşeye düşmüş. Bir duvar varmış. Duvarın yüksekliği doksan santim. Ee, genişliği de yüz seksen santimmiş. Burada genişliği yüksekliği arasındaki hikayeyi söylüyor. Direğin dibinin duvara en yakın noktası, yani şu noktada tabanın tam ortasıymış. Şunlar da birbirine eşitmiş. Hikaye bu. Buna göre bizden ne istiyor arkadaşlar? Soru işaretiyle gösterilen yer istiyor. Çözmeye çalışalım. Şekli şöyle büyüteceğim ben. Daha rahat görmemiz adına. Şimdi şuralar ne oldu arkadaşlar? doksan doksan.
Buralarda doksan, doksan. Yüksekliğim de doksan. Şurada bir dikdörtgen oluşturuyorum. doksan, şurası da doksan oldu. Ne kaldı buraya? seksen kaldı. Şöyle çizersem arkadaşlar. Bu üç boyutlu olduğu için şurası doksan derece olur. Zemine. sekiz, on yedi, on beş üçgeni oluşuyor orada. Burası yüz ellidir. Burası yüz elli ise doksan, yüz elli, şurası yüz yirmi, dokuz, on iki, on beş üçgeni. Aynı şekilde dokuz, on iki, on beş burada yüz elli santim bulunur arkadaşlar. yüz elli santimetre kaç metreye eşittir? yüze bölüyorduk. bir buçuk metreymiş D şıkkı.